Tamam mıyız?
Ee, bu yüzden bu ilk tarifeli uçuşumuzun heyecanını sizlerle paylaşıyoruz. Ee, siz değerli misafirlerimizi konforlu ve güvenli bir yolculukla Rusya'nın kültürel ve tarihi açıdan en önemli şehirlerinden biri olan Sankt Petersburg'a ulaştıracağız. Uçuşumuz yaklaşık olarak e, üç saat on dört dakika civarında sürecek. Ee, varışımızda hava sıcaklığı yaklaşık olarak sıfır derece olacak. Ee, yolculuğumuz boyunca sizlere en iyi hizmeti sunmak için kabin ekibimiz Serhan yanınızda olacak. Bu anlamlı uçuşta bizlerle olduğunuz için e, teşekkür ederiz.
First part of it. Yes.
Bu tabii yeni uçuş noktasının eklenmesiyle, Ajet'in seferlerinin başlamasıyla Türkiye ile Rusya arasındaki beşeri ilişkiler de gelişiyor. Ben e, kendilerine katkılarından ötürü çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz Saint Petersburg'a.
Let's Kaya. Let's applaud everybody. No, yes, yes. It was. Thank you very much. Congratulations. Yes.
So you had... Ну что, друзья, это первый в мире торт, который официально разрешено есть ночью. This is the first...
Yok yok.
Şöyle yapalım. Давайте поаплодируем, друзья. Let's applause. It's the first, first cake.
Burası. Siz buradan geçtiniz mi önce? Şehir turu yapıldı mı sizler için?
Hayır.
Ha, tamam, o zaman en güzel olan noktaları hemen gösterelim. Sağ tarafta kalma konsepti çok güzel. Yani normal bir mağaza olarak çalışıyor. Ee, bakın cam kenarında kuklalar var. İçeride küçük bir kafe var. Bir e, otomatik piyano, canlı müzik. Keyifli bir yer. Zaten efendim e, bugün turlarımız sırasında en sık duyacağınız isim Deli Petro'nun ismi olacak. Bu adam Rus çarı Deli Petro şehrimizin kurucusuydu. bin yedi yüz efendim bizim ana katedral Kazan Katedrali. Girişi ücretsiz, çok güzel bir konsept var. Mutlaka tavsiye ediyorum girmenizi. Sağımızda ise bakın e, Singer binası. Eskiden Singer dikiş makineleri buradan satılıyor.
Aa.
Geride sağda kalıyor. Hatırlarsanız bir reklam vardı. Her genç kızın rüyası. Singer dikiş makinesi, evet, oradan alınıyordu.
Singer.
Günümüzde orada bir kitapçı var.
Çok güzel.
Kitaplar satılır. İkinci katta çok güzel bir pastane yer almaktadır.
Katedral çok güzelmiş.
Yine de gezerken oraya da geçebilirsiniz. Keyifli bir şekilde cam kenarında kahvenizi, şarabınızı öğreneceğiz az sonra. Birazdan. <laughs> Reklamdan sonra, evet.
Çok güzel ya.
Saray bir de gece açılan köprülerden biri. Tabii ki şu an değil, yazın açılır bunlar. Saray Köprüsü. Ama toplam dediğim gibi üç yüz kırk iki köprü var. Onlardan yirmi bir tanesi ise açılan köprüler.
Çok güzel.
Yazın çok güzel gemi turları, tekne turları oluyor burada. Beyaz geceler döneminde şu an buzlar tutmuş Neva Nehri'ni ama yavaş yavaş gidiyor. Nisan'ın ortasına kadar tamamen gitmiş olacak ve
Buradan dinliyoruz. bin sekiz yüz seksen bir yılında kanlı bir olay gerçekleşiyor burada, bu noktada. Bizim bir çar varmış, İkinci Alexander. İkinci Alexander çok önemli bir çar çünkü çok büyük bir reformcu. bin sekiz yüz altmış bir yılında bir reform imzalıyor. O reforma göre tüm köylüler özgür oluyor. Yani e, köle sistemi kaldırılıyor. Tabii ki halkın tarafından sevilen biri. Ama her zaman olduğu gibi sevenler var, sevmeyenler de var. İşte yirmi yıl geçiyor bu olaydan. bin sekiz yüz seksen bir yılında Mart'ın birinde ikinci Alexander kendi atlı arabası ile buradan geçiyor. Burada boş alan var, kilise falan yoktur.
Hmm.
Buradan geçiyor Kışlık Saray'a, az önce gördüğümüz Ermitaj Müzesi'ne, kendi yani evine dönecekti.
Hmm.
Ve tam bu yerden geçerken halktan gelen biri bir el bombası atıyor Çar arabasına.
Hı hı.
Çar ayaklarından yaralanıyor. Aslında e, bundan sonra onun güvenlik e, servisi bir hata veriyor, e, hata yapıyor. Çar'ın arabadan inmesine izin veriyor. Çar bir metre. O tarihi bin sekiz yüz seksen bir yılını sembolize eden bir.
seksen bir metre.
Hı hı.
Hı hı.
İkinci en yüksek noktası altmış üç metre. Çünkü altmış üç yaşındayken e, ölmüş Rus çarı. Eski Rus tarzında dizayn edilen bir bina. Bunun abisini nerede görüyorsunuz? Kızıl Meydanı'nda, Moskova'da aynısı.
Hmm.
Aynı tarzda yapılan çok ünlü bir
Ha.
İlginç.
İbadetler yapılmıyor günümüzde.
Hı hı.
Çok önemli bayramlarda olabilir. Neden mozaik yapılmış? Çünkü bataklık üzerinde kurulan bir şehir çok nem var. Resimler olsaydı zarar görürdü. O yüzden böyle bir karar verilmiş.
Ha, kesinlikle mozaik.
Mozaik çünkü yüzyıllarca zarar görmeyen bir şeydir.
Çok önemli.
Burada çok e, enteresan bir teknik kullanılmış. Büyük tabi resimler olduğu için uzaktan bakıyoruz ya onlara.
Evet.
E, ters teknik denilen veya Venedik tekniği denilen bir teknik var mozaik için.
Ha.
Nasıl yapılıyor? Normal bir resim yapıyorlar.
Evet.
Sonra bu resmi daha kalın bir kağıda kopyalıyorlar. Sonra şu küçük rengarenk parçaları yapıştırıyorlar. Şeye, resim çizimlerine göre.
Hmm.
Orada şimdi ben anlattıktan sonra yaklaşırsınız, bakarsınız. Çok güzel bir süsleme var. Yeşim taşından yapılmış.
Tabii tabii Ortodoks.
Sibirya'dan geliyor bu yeşim taşı halkın tarafından bir hediye.
Bir de burası kullanılmıyor. Ay, Ayasofya
Çünkü dediğim gibi çok seviliyordu bu çar halkın tarafından.
Kanlı Kilisesi'nin zinciri. Gel gel bak bu mozaik çok önemli.
Ne var enteresan başka burada?
Ha.
Aslında dediğim gibi
Hmm.
göreceksiniz.
Burası İstanbul'a mı bağlı? İstanbul'a mı bağlı kilise?
Değil.
Orada Ortodoks şey var ya İstanbul'daki.
Var ama öyle değil. Yani o Rus, Rus patriark.
Ha, İstanbul'daki.
Ama onlar tabii ki yani Hristiyanlık olarak bunlar bağlı. Çünkü aslında
Aynen.
Petro, Petro.
Yanındaki bayan onun eşi değil, bir zafer tanrıçası Victoria, Petro'nun başarılı olduğunu simbolize eden bir portreydi.
Şuna otursak.
Deli Petro bu sarayda
Здравствуйте, это главная парадная анфилада? Да. Понятно? Спасибо.
Ha.
Kendisi dövmeye de utanır, kendisi için ayakkabı bile yapar. Kimse görmesin. Çok dindar bir aile, Çar ailesi. Tabii ki o zamanlarda burada ibadetler yapılıyordu ve cennet kapısını görüyoruz önümüzde. İkonostasis aynı sistem, mukaddes resimleri var üzerinde. Solda Meryem Ana ve çocuk, sağda İsa'nın resmi. Bir de resmin arkasına bakarsınız, orada yukarıda son akşam yemeği var. Ee, bu kapı e, Kanlı Kilisede anlatmıştım, belki duymayanlar vardır. Bu kapı her zaman kapalıdır. Yani cemaat ancak
Hmm.
dediğimiz salon, taht salonu. Zaten salonun sonunda
Tahtı görebilme şansımız var. Taht orijinal Fransa'dan gelmiş on dokuzuncu yüzyılın başında. Tahtın arkasında çift başlı kartalını görebilirsiniz. Çift başlı kartal Rus İmparatorluğu'nun sembolü. Bize Bizans İmparatorluğu'ndan gelmiş bu kartal. Bizanslara da Selçuklardan, sizin taraflarınızdan. Neden iki başı var kartalın? Çünkü Rusya, Türkiye gibi hem Asya'da hem Avrupa'da yer almaktadır. Bir başı batıya, diğer başı doğuya bakar. Hem doğuya hem batıya hakim olur bu kartal. Ve mutlaka sülalemizin yaşadığı, kaldığı, gömüldüğü böyle zırhlar. Atlara bir göz atalım. Atlar gerçek. Elde edilmiş. Görüyoruz biz bunları. Çarlar için ne kadar şeyler var. Batı Avrupa'dan getirilen silah koleksiyonları. Ermitaj'daki gibi dolaşın bakın güzel şeyler var.
Ahmet yürürken çek abi bir dakika. İnsanın saçından daha ince bir kap. Ama gerçek.
Bu ne için yapılır? Rus İmparatorluğu'nun ne kadar zengin olduğunu göstermek için. Buraya geliyor çünkü misafirler falan. Biz o kadar zenginiz ki her odaya bile altın koyabiliriz diyorlar.
Saraylara layıksın dersen burayı çekiyorsun.
Şömine de çok güzel, şeyler de çok güzel. Bakın.
Nasıl ısıtılıyordu onu söyle.
Duvarda.
Söyledim.